Burayı sormuştum. Soruya baktığım zaman biraz karışık gibi duruyor. Ama her bir karesini incelersek sorunun aslında çok basit olduğunu görebiliriz. Hayatta da bazı problemler böyle önümüze çıkar, çözülmeyecek gibi ama bir bakarsınız çözülmüş. Şimdi bizim problemimizi çözmeye çalışalım. Burada topluca duranlar kırmızı, burada ayrılmış. Burada topluca duranlar burada ayrılmış. Burada ayrı duranlar yeşil yeşil, burada toplanmış. Burada ayrı duranlar burada toplanmış. Peki bunlar nereden geliyor? Burası yeşilse çaprazı yeşil oluyor. Burası yeşilse çaprazı yeşil oluyor. Burası kırmızıysa çaprazı kırmızı oluyor. Burası kırmızıysa çaprazı kırmızı oluyor. Burası dağılmış. O zaman toplu olan ne hangisi olacak? Kırmızı. Peki ne vardı başka? Burası yeşil topluydu. O zaman dağılacak olan ne? Yeşil. Nereden anlamıştık? Şuradan. Kırmızı dağılmış, yeşil toplu dağılmış. O zaman yeşil toplu burada dağılacak. Burada kırmızı dağılmış. O zaman burada toplanacak. Peki altlara ne gelecek? Ne demişti yukarıda? Kırmızıya kırmızıysa, kırmızıya kırmızıysa, kırmızıya kırmızı, yeşile yeşil. O zaman burası kırmızı olacak. Burası yeşil olacak. Zaten en başta söylemiştik. Burası kırmızı olacak. Şurası kahverengi olacak. Gençler.
Yetenek ve zeka.